Neden böyle davrandığımızı hiç merak ettiniz mi? Davranışlarımızı yönlendiren ve kişiliğimizi şekillendiren şey nedir? Bunlar, yüzyıllardır insanlığın kafasını kurcalayan ve psikoloji olarak bilinen büyüleyici bir çalışma alanının doğmasına yol açan, cevap arayışını ateşleyen sorulardır. Zihnin bilimsel çalışması olan psikoloji, nasıl düşündüğümüzü, hissettiğimizi ve davrandığımızı anlamaya ve açıklamaya çalışır. Düşünceler, duygular ve rüyalar gibi soyut kavramların incelendiği, analiz edildiği ve yorumlandığı bir alandır ve zihnimizin karmaşık mekanizmasını anlamak için bir çerçeve sağlar. Tarih boyunca çok sayıda psikolog insan ruhunu anlamamıza katkıda bulunmuş, her biri kendine özgü bakış açılarıyla kendimizi ve başkalarını daha iyi anlamamızın yolunu açmıştır. Bu öncüler arasında insan zihninin esrarengiz labirentinin derinliklerine inmeye cesaret eden bir isim, farklı bir etkiyle öne çıkıyor. Carl Gustav Jung. İsviçreli bir psikiyatrist ve psikanalist olan Jung, psikoloji alanında silinmez bir iz bırakmıştır. Sembolizm ve karmaşıklık açısından zengin olan teorileri, bilinçli zihnin ötesine geçerek bilinç dışının engin ve gizemli alemlerini keşfetmiştir. Kolektif bilinç dışı, arketipler ve bireyleşme gibi kavramları ortaya atmış ve bunların hepsi insan davranışı ve kişilik anlayışımızı önemli ölçüde şekillendirmiştir. Çalışmaları çığır açıcı, cesur ve çoğu zaman tartışmalı olsa da insan ruhunu anlamak için yeni yollar açmış, zamanının mevcut psikolojik teorilerine meydan okumuş ve onları genişletmiştir. Fikirleri sadece psikolojiye değil, felsefe, edebiyat ve hatta sanat gibi farklı alanlara da ilham vermeye ve onları etkilemeye devam ediyor. Jung'un teorileri kendisi gibi karmaşık ve çok yönlüdür ve insan zihninin girift doğasını yansıtır. Onun zihin anlayışı sadece düşünce ve duyguların bir toplamı değil, aynı zamanda hem bilinçli hem de bilinç dışı unsurlardan sürekli olarak etkilenen dinamik, gelişen bir varlıktı. Bir adam insan ruhunun derinliklerine inmeye cesaret etti. Adı Carl Gustav Jung'tu. Hayatı ve çalışmaları, bilinmeyeni keşfetmek için gereken cesaretin bir kanıtı olarak hizmet ediyor, bizi yüzeyin ötesine bakmaya ve zihnin gizemini daha derinlemesine araştırmaya zorluyor. Jung'un teorileri bilinç dışı zihin etrafında dönüyordu. Peki, ama Jung'un bahsettiği bu anlaşılması zor bilinç dışı nedir? Gelin Jung'un kavramsal okyanusunun derinliklerine dalalım. Basitçe söylemek gerekirse Jung, bilinç dışı zihnin bilinçli zihnimizden gizlenen düşünceler, anılar ve deneyimler deposu olduğuna inanıyordu.
Jung'a göre bu bilinç dışı iki katmana ayrılır: kişisel bilinç dışı ve kolektif bilinç dışı. Kişisel bilinç dışı her bireye özgüdür ve unutulmuş ya da bastırılmış anıları ve düşünceleri içerir. Ancak Jung'un asıl ilgisini çeken, ortak insan deneyimlerinin ve arketiplerinin bir rezervuarı olan kolektif bilinç dışıdır. Jung, bu kolektif bilinç dışının insanlığın ortak mirası, ortak insanlık tarihimizin bir yankısı olduğuna inanıyordu. Peki bu bilinç dışı zihin nasıl işliyor? Bunu Jung'un en ilgi çekici vaka öykülerinden biriyle açıklayalım. Latince ve Yunanca rüya gören hasta. Bu klasik dilleri hiç bilmeyen bir kadın olan bu hasta, travmatik bir olaydan sonra bu dillerde rüya görmeye başladı. Rüyasında antik çağlardan sahneler görüyor, Latince ve Yunanca konuşuyor ve anlıyordu. Bilinçli durumunda bu diller hakkında hiçbir bilgisi yoktu. Ancak bilinç dışı durumunda bu bilgilere erişebiliyordu. Jung, bu kadının bilinçli olarak farkında olmasa da erken eğitimi sırasında bu dilleri özümsediğini öne sürdü. Bu diller kadının bilinç dışında depolanmış ve yalnızca rüyaları sırasında yeniden ortaya çıkmıştır. Bu vaka, bilinç dışı zihnin bilinçli erişimimizin ötesinde bilgi saklama kapasitesine büyüleyici bir bakış sunmaktadır. Bilinç dışı zihnin sadece pasif bir hazne değil, bilişsel süreçlerimizde aktif bir katılımcı olduğunu göstermektedir. Jung'un sözleriyle, insanın bilinç dışı zihni, bilinçli aklın kör ve iktidarsız olduğu durumlarda bile doğru görür. Bu durumda bilinç dışı zihin, bilinçli erişimimizin ötesindeki bilgileri depolama ve geri getirme kapasitesini ortaya koymuştur. Jung kişisel bilinç dışıyla yetinmedi. Tüm insanlığın paylaştığı deneyimlerden oluşan bir rezervuar olan kolektif bir bilinç dışının varlığını öne sürdü. Teorisine göre bu alan, tüm kültürlerin mitlerinde ve rüyalarında tekrarlanan temel semboller ve temalar olan arketiplerin yaşadığı yerdir. Kahraman, anne ya da düzenbaz gibi bu arketipler evrenseldir, bireyi aşar ve ortak insan deneyimlerine ve duygularına dokunur. Örnek vermek gerekirse, Jung'un bizzat üzerinde çalıştığı büyüleyici bir vakayı ele alalım. Rüyasında altın bir bok böceği gören kadın, Jung'un hastası olan bu kadın, katı bir entelektüel zihniyetin içinde sıkışıp kalmıştı ve Jung, beklenmedik bir şeyin onun düşünce yapısını bozacağını umuyordu.
Seanslarının ortasında kadın, Mısır mitolojisinde önemli bir sembol olan altın bir bok böceğinin kendisine verildiği bir rüyayı paylaştı. Rüyasını anlatırken gerçek bir bok böceği pencereye vurdu. O bölgede ve mevsimde inanılmaz derecede nadir görülen bir olaydı bu. Jung pencereyi açtı, böceği yakaladı ve işte altın bok böceğin diyerek ona sundu. Bu eşzamanlı olay, derin anlamı olan beklenmedik bir tesadüf, onu entelektüel rutininden sarstı ve terapisinde bir atılımı kolaylaştırdı. Bu durumda altın bok böceği kolektif bilinç dışından ortaya çıkan bir arketip olarak görülebilir. Bu, kişisel deneyimini aşan ve daha geniş, kolektif bir sembolizmle bağlantı kuran evrensel bir anlama sahip bir semboldü. Antik Mısır'daki bok böceği, yeniden doğuşun ve dönüşümün sembolüydü. Değişim ihtiyacıyla rezonansa giren bir tema. Jung'a göre bu tür eşzamanlılık örnekleri, rüyalar ve semboller aracılığıyla arketipleri ortaya çıkaran kolektif bilinç dışının iş başında olduğunun göstergeleridir. Bu arketipler yalnızca psikolojik yapılar değil, insan deneyiminin gerçek unsurlarıdır ve ortak varoluşumuzun evrensel temalarıyla yankılanırlar. Jung'a göre rüyalarımız insan ırkının kolektif deneyimlerine açılan bir pencere işlevi görebilir. Jung, bireyleşme sürecine, kendini gerçekleştirme ve bütünlüğe doğru bir yolculuğa inanıyordu. Bu, ruhumuzun derinliklerine doğru bir yolculuk, bilinç dışını bilinçli hale getirme, kişiliğimizin parçalanmış parçalarını birleşik bir bütün haline getirme arayışıdır. Bu, gölgemizle, kişiliğimizin genellikle kendimizden ve başkalarından sakladığımız karanlık, kabul edilmemiş kısımlarıyla yüz yüze gelmekle ilgilidir. Gölgesini bulamayan adam vakasını inceleyelim. Bu adam, ona John diyelim, kimliğinin hayati bir parçası eksikmiş gibi bir boşluk duygusuyla boğuşuyordu. Başarılıydı, seviliyordu ama yine de kendini eksik hissediyordu. Jung, John'un gölgesine kişiliğinin reddettiği veya görmezden geldiği kısımlarına yabancılaştığını söylerdi. Bireyselleşme sürecinde John gölgesiyle yüzleşmek zorunda kaldı. Bu kolay bir süreç değildir. Korkularla, güvensizliklerle ve geçmiş travmalarla yüzleşmeyi içerir. Ancak gölgesini kucaklayarak John onu bilinçli benliğine entegre edebildi ve daha eksiksiz, otantik bir birey haline geldi. Jung'un kendini gerçekleştirme ile kastettiği şey budur. Geleneksel anlamda daha iyi bir insan olmak değil, gerçekte kim olduğumuzla ilgili daha fazla olmaktır. Gölgemizi entegre ederek daha otantik, daha bütün hale geliriz. Olmadığımız biri gibi davranmayı bırakır ve gerçekten olduğumuz kişi olarak yaşamaya başlarız.
Bireyselleşme tek seferlik bir olay değildir. Büyüdükçe ve değiştikçe kişiliğimizin yeni yönleri ortaya çıkar, yeni gölgeler oluşur. Bireyleşme yolculuğu, bu yönlerimizle sürekli olarak yüzleşmek ve onları bütünleştirmekle ilgilidir. Jung'un bireyleşmeyi nihai yolculuk olarak görmesinin nedeni budur. Bu nihai bir varış noktasına ulaşmakla ilgili değildir. Sürekli büyüme, sürekli kendini keşfetme ile ilgilidir. Bu, her gün daha tam olarak kendimiz olmakla ilgilidir. Jung için bireyleşme nihai yolculuktu. Kendini anlamaya ve psikolojik bütünlüğe ulaşmaya giden bir yoldu. Jung'un teorileri psikoloji üzerinde silinmez bir iz bırakmış. Sadece terapistleri değil, dünyanın dört bir yanındaki sanatçıları, yazarları ve düşünürleri de etkilemiştir. İsviçreli psikiyatrist, insan ruhunun derinliklerine yaptığı keşiflerle zihin anlayışımızı hem derin hem de tartışmalı şekillerde şekillendirmiştir. Jung'un bilinç dışı, arketipler ve kolektif bilinç dışı kavramları sadece psikoloji alanına nüfuz etmekle kalmamış, aynı zamanda edebiyat, sanat ve felsefede de yankı bulmuştur. Hermann Hesse ve Isabel Allende gibi yazarlar, Jung arketiplerini somutlaştıran karakterler yaratmak için onun teorilerinden yararlanmışlardır. Jackson Pollock gibi sanatçılar, ilkel, evrensel bir estetiğe dokunmak için kolektif bilinç dışı fikrini kullanmışlardır. Psikoloji alanında Jung'un teorileri analitik psikoloji ve derinlik psikolojisi gibi terapötik yaklaşımları beslemeye devam etmektedir. Bireyleşme kavramı, yaşam boyu süren kendini gerçekleştirme ve kendini anlama süreci, kişisel büyüme ve gelişime rehberlik etmede bir köşe taşı olmuştur. Yine de Carl Gustav Jung'un mirası tartışmalardan yoksun değildir. Eleştirmenler, teorilerinin ampirik kanıtlardan yoksun olduğunu, hatta bazılarının onları sözde bilimsel olarak reddettiğini iddia ediyor. Kolektif bilinç dışı ve arketip kavramları ilgi çekici olsa da kesin tanımları ve test edilebilirlikleri olmadığı için sorgulanmıştır. Bu eleştirilere rağmen Jung'un teorileri tartışmaları ateşlemeye, araştırmalara ilham vermeye ve insan zihninin labirent gizemlerine dair içgörüler sunmaya devam ediyor. Çalışmaları kendimizi ve başkalarını anlama biçimimizi şekillendirmiş ve antropoloji ve sosyolojiden edebiyat ve sanata kadar psikolojinin çok ötesindeki disiplinleri etkilemeye devam etmektedir. Özünde Carl Gustav Jung'un mirası, insan zihninin kendi derinliklerine inme, sorgulama, anlayış arama ve sürekli gelişme gücünün bir kanıtıdır. Bu miras hepimizi kendi kendini keşfetme ve kişisel gelişim yolculuğumuza çıkmaya davet ediyor.
Onunla aynı fikirde olun ya da olmayın. Carl Gustav Jung'un insan ruhunu anlamamız üzerindeki derin etkisini inkar etmek mümkün değil.